Türk Mukavemet Teşkilatı adada suikastlarla bilinen, illegal diyelim, yarı resmi bir oluşumdu.
Halk TV programcısı Ayşenur Arslan'ın TMT'ye yönelik bu skandal sözlerine inceleme başlatıldı. Ayşenur Arslan programında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öldürülen Halil Falyalı'nın kendisini TMT üyesi olarak tanıttığını öne sürdü. Kıbrıs Türk halkını Rum silahlı örgütü EOKA saldırılarına karşı korumak için kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı'nı suikastçı ve illegal olmakla suçladı.
EOKA teröristleri yollara barikatlar kuruyor, otobüsleri durduruyor ve Kıbrıs Türklerini sorgusuz sualsiz kurşuna diziyordu. Türkler kurdukları direniş örgütleriyle bu saldırılara karşı koymaya çalışıyordu. Ancak mücadele yetersizdi. Adadaki gelişmeler Türkiye'nin de yakın takibindeydi. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Salih Coşkun, 1958'de terör örgütü EOKA'ya karşı bir örgütlenme için Özel Harp Dairesi Başkanı Tümgeneral Daniş Karabelen'i görevlendirmişti. Bu görevlendirmeden kısa süre sonra Türk Mukavemet Teşkilatı kuruldu. Rauf Denktaş ve Doktor Fazıl Küçük önderliğinde kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı, yani kısa adıyla TMT, Kıbrıs Türklerinin can ve mal güvenliğini sağlamayı amaçlıyordu. Ayrıca Enosis'e karşı çıkmak, Türklere karşı yapılacak saldırıları püskürtmek ve ana vatana olan bağlılığı sürdürmek başlıca amaçları arasındaydı. TMT uzun yıllar gizli bir yapılanma olarak kaldı. Ankara ve Antalya'da eğitim kampları kuruldu. İlk hedef 5000 mücahidin eğitilip silahlandırılmasıydı. Rumlar tarafından anlaşılmaması için TMT'de görev alacak subaylar için kod adlar da belirlenmişti. 20 Temmuz 1974 sabahına kadar Kıbrıslı Türkler için EOKA'nın vahşice katliamlarına karşı savunma yapan Türk Mukavemet Teşkilatı 1 Ağustos 1976'da Kıbrıs Türk Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürüldü. O günün mücahitleri TMT'nin önemini şu ifadelerle özetliyor. TMT kurulmasaydı Kıbrıs'ta Türk bulamazdınız.
Türk Mukavemet Teşkilatı adada ve yakın interlandında suikastlarla bilinen bir illegal diyelim, yarı resmi bir oluşumdu.
Arslan'ın Halk TV ekranlarında sarf ettiği bu sözler büyük tepki çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ayşenur Arslan'a TMT'nin bugünkü Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürüldüğünü hatırlattı.
Türk Mukavemet Teşkilatı, Kıbrıs Türk'ünün EOKA'cı çetelere karşı örgütlediği, halkımızın namus ve şerefini korumakla mükellef destansı bir direnişin abideleşmesidir. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra 1 Ağustos 1976'da Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürülmüştür.
Halk TV programcısının sözlerine Türk Mukavemet Teşkilatı Mücahitler Derneği'nden de sert tepki geldi.
Türk Mukavemet Teşkilatı Kıbrıs Türk'ünün can, mal, namus ve şerefini yıllarca korumasını bilmiş ve kendisini Türk milletine adamıştır. Ayşenur Hanım tarih bilgisinden yoksun ise Kıbrıs Milli Mücadele tarihini arşivlerden öğrensin. Halk TV yönetimi derhal Ayşenur Arslan'dan hesap sormalı ve gereken cezayı vermelidir.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de Türk Mukavemet Teşkilatı Kuvayi Milliye'dir sözleriyle sosyal medyada tepkisini dile getirdi.
Türk Mukavemet Teşkilatı, Kıbrıs Türk'ünün katliam şebekesi olan EOKA'ya karşı şanlı direnişinin odağıdır. EOKA'ya karşı dünyanın en namuslu ve meşru mücadelesini veren TMT, Kuvayi Milliye'dir. Kıbrıs Türk'ü asla yalnız değildir ve yalnız kalmayacaktır. Bağımsız ve hür yaşayacaktır. Eoka adlı katliam şebekesi ve diğerleri Kıbrıs Türk'ünün direniş iradesi karşısında her zaman yenilecektir.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Ayşenur Arslan'ın sosyal medyada tepki yağan sözlerini incelemeye aldı. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kıbrıs Türk'ünün onuru ve bağımsızlığı için mücadeleler veren Türk Mukavemet Teşkilatı'na yönelik sözlerle ilgili inceleme başlatılmıştır ifadelerini kullandı. Halk TV'de Medya Mahallesi programını sunan Ayşenur Arslan, skandal açıklamalarıyla pek çok kez gündem olmuş bir isim. Arslan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör örgütü PKK'ya yönelik operasyon haberleri için gördüğümde utanıyorum demişti. Arslan, başka bir canlı yayında da HDP PKK'yı örnek göstererek AK Parti'ye karşı silahlı ya da silahsız mücadele etmeliyiz ifadelerini kullanmıştı.